Kur'an bize sürekli ilim öğrenmeyi, ilim öğrenirken de gayemizin, amacımızın diploma kazanmak, memur olmak, dünyanın geçici menfaatlerinden yararlanmak. Eğer bir insanın sadece gayesi memur olmak ise, yani ilim okuyarak hangi alanda olursan, fizik, matematik, kimya, geometri ya da hangi din kültürü, hangi alan olursa olsun, evvela niyetimizi sağlam tutacağız Müslümanlar. Evvela niyetimiz ne olacak? Ya Rabbi, senin bana verdiğin bu akıl ile ben bütün ilimleri Ya Rabbim seni daha iyi tanıyabilmek, senin rızanı kazanabilmek için öğreniyorum dediğinde Allah zaten seni rızıklandıracak. Ama bugün ne yazık ki ilim dediğimizde ilimden gaye sadece şunu anlıyoruz. İşte aman çocuğum okusun, memur olsun. Aman çocuğum okusun, işte maaşlı olsun. Aman çocuğum şurayı okusun, doktor olsun, öğretmen olsun, şu olsun, bu olsun. Yeter ki sırtını devlete dayasın. Diplomaya dayalı bir ilim. Allah böyle bir ilmi istemiyor. Allah böyle bir ilme değer vermiyor. Çünkü ilimden gaye nedir? Alemlerin Rabbi olan Allah'a yakınlaşmak değil mi? Bizim en büyük gayemiz bizi Allah'a yaklaştıracak en güzel yol hangisi? Allah'ı bilmek, marifetullah. Allah'ı bilmek, Rabbimizi tanımak. Çünkü Rabbimiz öyle diyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri yalnızca ve yalnızca beni tanısınlar, beni bilsinler diye ne yaptım? Yarattım buyuruyor. Yani yaratılış gayemiz ne? Alemlerin Rabbi olan Allah'ı bilmek. Allah'ı bilmek için de ne gerekiyor? İlim gerekiyor, bilgi gerekiyor, irfan gerekiyor.